YouTube selam. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var arkadaşlar. 14.10 yamasıyla beraber ligler de resetlendi, itemler de değişti. ADC Jhin olarak başlamak istedim. En çok etkilenen karakterlerden biri olacağını düşünüyorum. Özellikle yeni itemlerle, itemlerin değişen crit oranlarıyla. Maçımıza başlamadan önce içerikleri beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Haydi bakalım, çok da beklemeden artık maçımıza başlayalım. Şimdi karşımızda Brand'le Caitlyn olması bizi biraz zorluyordu. Dürüst olalım. Blitz'ten de çok güzel bir hook göremedik. Ama elbet çeker diye düşünüyorum derken Ekko geldi. Süper süper. Hadi oğlum. Ay nasıl kaçırdım onu. Tamam ben Cait'teyim, Cait'teyim. Tamam. Bitkinliği de atalım da şu Blitz'i öldürmesin. Oy, evinden aldı.
Yanıyorsun Fuat abi!
Evinden aldı. Güzel güzel güzel. Tamam kanka, zorlamayacağım ben. Sadece yalandan biraz dürteyim. Orada da Zeki gördük. Ay bizim çocuğu kıstırdılar. Tamam tamam tamam. Abi Cait 2'dir. Helal olsun ya valla. Aa, Blitz çıldırdı. Blitz! Kusura bakma kanka be. Hoppa.
Güzel para kanka.
Neyse sonunda birine double tutturduk ya. Gerçekten bunu da kaçırsaydık takımdan büyük soru işaretleri doğacaktı bizim adımıza. Şimdi arkadaşlar ilk olarak direkt Tahsildar gideceğim. Ondan sonra Yun Tal, ondan sonra Ebedi, Bombardıman gibi gibi build yapmayı düşünüyorum. Yun Tal'ı gerçekten merak ediyorum ne kadar efektif olacağını. Bakalım hep beraber göreceğiz. Blitz sen oğlum. Kanka sen orada adamı çekiyorsun da yani. Farm var be kanka yani. Zaten 4 kurşunum var birader. Farm yapmak da yani. Tamam tamam. Helal sana. Çok iyisin. Hop. Bu sefer yok. Bu sefer yok Cait kardeş. Alıştın iyi dodge'lamaya onları. Ah, kendine çok iyi bak. Bunu da oynarız kanka. Hadi oğlum. Hadi uzaktayım ben. Stunlayamaz beni. Çok iyi. Ay. Ay. Tamam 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 tamam. Tamam geldim. Oğlum sen niye kuleden deve... Kanka yeni sezonun ilk oyunu. Bana o kadar güvenmemelisin. <laughs> Bayağıdır da Jhin oynamadık. Neyse. Pardon Blitz kardeş. Güzel başladık aslında. 1-2 derken ama 3'te 4 patates olduk. Canımız sağ olsun be. Biraz elimiz soğuk. Ama şu an çok güzel bir üstünlük sağladık. Bunu kaptırmamamız lazım. Kanonu kaçırmadık arkadaşlar. Bakın bu her zaman iyi işaret biliyorsunuz videolarımızda. Hadi hemen resetimizi alalım.
Okey Blitz. Tamam kanka. Geldim ben de. Geldim. Süper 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 süper. Tamam, Kate'i harcadık. Tamam. Ama kanka Brand çok vurdu be. Oğlum alev alev buralar. Şu an ikimizden biri combo yedi an yeri öpüyoruz. Hiç gerek yok. Dur iki farm alayım. Yemin ediyorum sakince farm almaya şey oldum şu an lane'de. Ay tuzağa bastım. Ay. Söyleyecek hiçbir şey yok. <laughs> Neyse Brand'in flash'ını aldık ya. Değer flash'la bize full combo girmeye kalkarsa en azından bir 5 dakika kafamız rahat. Kanka niye base atmadın? Ah canım benim. Ben senin için kurşuna kafa atarım. Hiç hiç dert değil diyeceğim de dert. Dert geliyorlar. Haldır huldur geliyorlar. Ay, ay. Şimdi burada dive yer miyiz? Zac nerede? Tamam tamam tamam. Güzel, bunu da yemedik, süper. Blitz kanka biraz sakin mi olsam? Bak Zac de burada. Oğlum sen neyi bekliyorsun? <laughs> Ya gerçekten ilginç bir karakter Blitz ya. Ya iyi oynuyor çocuk. Agresif oynuyor da yani. Kanka agresiflik var, agresiflik var ya. Şu an lane'de reset alamıyoruz. Base'e gidemiyoruz. Gitsek minimum 2 tane şeyimiz gidecek. Tamam tamam. Sakin beyler, sakin. O arkadan Qiyana geldi. Ben tek combo ölürüm. Hiç gerek yok o yüzden. Ben safe takılacağım. Güzel. Yani o Qiyana tek başına harbiden yok etti orayı. Oo Blitz çok güzel çekti. Ben de evet. Tamam beyler, ikisini de aldık. Süper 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 süper. Şu sümüğü de yerden bir kazıyalım. Zac'i çok severim ama yani karşıma gelince de bir o kadar nefret ediyorum <laughs> arkadaşlar. Özellikle Jhin oynarken. Vallahi bu Yun Tal'in içeriği gayet güzel duruyor arkadaşlar ya. Yani şu an 77 2 saniyede vuracak ama yani biliyorsunuz Jhin'in AD'si inanılmaz sayılara çıktığı için derken bizim oğlan yine uslu durmadı. Kanka ölme. Lütfen ölme ben gelene kadar. Ve kill'i almak için seni kurban ettim ama yapacak bir şey yok kanka. Sen çok kaşındın orada. Hatta Kate'i de oynarız ya. Ekko sen niye bekledin kanka? Abi Ekko koşsana. Ya koşsaydın direkt oradan hiç kaçamazdı ki bu ya. Neyse. Tamam tamam, sıkıntı yok. En azından birebir takas yaptık derken. Okey. Okey. Bitkinliği al sen aslanım. Hadi şimdi kaybolun.
Bu Zac salar mı beni burada? Neyse flash'ımı harcamadığım iyi oldu. Şey yapmak istemedim. Son çare artık onu da salacaktık da. Kurtardık. Aha, bizimki yine bela arıyor. Gerçekten bela arıyor. Yani ortalığı karıştıran küçük kardeş olur ya böyle serseri mahallede. Blitz şu an o. <laughs> Ne diyorduk, şu Yun Tal'ın içerikleri çok güzel duruyor. AD'miz de daha çok yükselince harbiden böyle hani kesemediğimiz adamları %7, %8 can olan mesela Yun Tal'ın pasifi sayesinde tahsillere tetikler diye düşünüyorum. O nedenle güzel bir item ikilisi olarak duruyor gibi şu an. Bir kasalım görelim bakalım etkisini. O zaman anlayacağız tam olarak. Zaten sonra ebedi mebedi de kastıktan sonra ooo. Tek sıkıntımız Zac olabilir. Ona da artık bir çare bulacağız ya. Evet Blitz. Yine kimlere dadandım bakalım. Kanka ama bu sefer ben hiç gelemem. <laughs> Üstüme oturdular kanka, biliyor musun? Kanka salsan mı beni? Sen beni kesemezsin bence ya. Hop.
Siktir. Affedersin.
Ya W'yu kaçırdım ama. Bak W'muz çok kötü bu maç. Ama kanka ben az önce flash'ımı atmadım oğlum. Sen bunu fark etmedin mi? Hala flash. Hadi flash'ım yoktu o zaman. Hala mı yok sence? Yun Tal'ın bitmesine az kaldı. Hadi bakalım şu farmı da itelim hızlıca. Ve orası karıştı ya. Beyler ben oraya yetişemem. Buradan bir şey çıkartır mıyım? Ah. Ah ah ah. Süper süper, tamam kanka. Kanka onu alırsın dedim ama evet. Tamam. Biraz W'larımız. Yani diğerlerini kaçıralım. Bunu kaçırmayalım. Önemli olan bu. İnce gördük orada. Qiyana ölmese iyiydi. Damage'im yetse iyiydi de maalesef yetmedi. Yapacak bir şey yok. Oy. Gerçekten bizi bayıltıyordu. Tansiyonumuzu düşürüyordu orada. Yalnız Zoe bayağı kastı. Bizi uyuttuğu an tekleyebilir. Tamam. Tamam. Blitz oynar mıyız kanka burayı? Birini çeksen şu an tokat makinesiyiz Blitz. Harbiden çok hızlı beze yollarız adamı. Hadi oğlum sana güveniyorum. Gir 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 gir. Hızlandım. Geldim geldim geldim. Harikasın. Ay tamam. Bunu benim yüzümden kaçırmadık arkadaşlar. Sana bir söyleyeyim mi? Kate'e bile oynarız. Çekersen Kate'e bile oynarız valla. Bir an önce de base atmak istiyorum. Şu Yun Tal'ı almak istiyorum. Ama buradan bir şey daha çıkartır mıyız? Bizimki deli olan biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Heh, başladı bizimkinin mesai. Hop hadi.
Abi herkesin bir flash'ı var, bir şeyi var gerçekten yani. Kanka bana soru işareti atıyorsun. Bak, bak ikidir senin için kurşuna kafa atıyorum. <laughs> Yani bunu senin yapıyor olman lazım. Allah aşkına Beyzat. Bak. Yeter artık yani. Hadi gidelim, hiç zorlamayalım. Şunları alalım, uzayalım kanka. Yoksa sen... Aha. Tamam. Slow yedi, okey. Base lütfen base. Bizim oğlan yine bir takım olaylar kovalıyor. Hadi bakalım kanka. Olsun. Fail oldun ama günün sonunda biz kill'imize bakalım. Onu da aldık kanka. Onu yedik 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 yedik. Haydi yallah. Beyler elinde silah olan adamla şaka olmaz. Eline sağlık Blitz dostum. Mid'i zorlayalım artık ya, yeter. Bot lane'de güzel farmladık. Burada Zoe'yi çıkartırsak zaten oyun direkt GG. Tamam. Gelmezsin. Gelmezsin. Oğlum senin bu damage ne? Abo. Bizim yalnız başımız çok dertte ya. Arkadaşlar biz vurduğumuzu zannediyorduk da asıl vuran Zoe'ymiş ya. Az önce olanlardan sonra onu anlamış olduk net bir şekilde. Köşe kapmaca oynamamız lazım diyordum ki. Evet, gerçekten yani sinir bozucu olmaya başladı. Olacak gibi de duruyor. Bizim bu oyunu uzatmamamız lazım. Yoksa bu adam bizi hepimizi tek tek böyle ayıklar. Kıtlatır bizi. Gerçekten yine tansiyonumuz düşürdü. Heh, Vayne de indi aşağı. Kaçarsın kanka sen. Kaç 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 kaç. Zoe sıkıntı. Büyük sıkıntı. Oğlum siz bizim kuleye ne yapıyorsunuz öyle milyonunuz falan yokken? Ha? Tamam. Gel kanka Zeksen. Al bakalım. Tanksın manksın da kardeş. Senin de bir yere kadar. Vayne. Ha sen oynuyorsun. Tamam kanka. <laughs> Arkadaşlar iki tane free kill için çok teşekkür ederim. Neyinize güvendiniz bilmiyorum hani. O kadar az canla Jhin'e yaklaşmak. <laughs> Oğlum intihar edin daha iyi. Beyler baron gelir misiniz rica etsem? Allah'ını seven barona gel. Oğlum adamların jungle'la solosu yok. Şu baronu almamız lazım. Tamam onu alalım kanka. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi yallah. Bu oyun sıkıntıya girecek bakın. Demeyin demeyin.
Beyler dar alanda çok fazla şey yapmasak mı? Tamam Qiyana var eyvallah da. Ay.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Çok kötü kaldım ya. Çok kötü kaldım. Üstüme oturdular yemin ediyorum. Neyse Vayne'i çıkardık aradan. Yoksa Vayne de çıkmasaydı zaten harbiden bu fight tamamen lost olurdu. Derken hala lost gibi duruyor. Ha iyi, Urgot soldan şeyden yarıyor. Bottan yarıyor bari ya. Yararsın değil mi kanka? Hani fight'a gelmedin bir etkisi olsun lütfen. Çok rica ediyorum. Tamam yedin onu, yedin onu. Harika harika harika. Kanka kuleyi de alırsan senden rica etsem. Kralsın. Eyvallah. Arkadaşlar az önce burada benim başıma kötü şeyler geldi. Tamam tamam tamam. En azından da vuralım. Ay uza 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 uza. Tamam Urgot geldi de. Urgot geldi de kanka. Oo. Tamam. Tamam. Zeke vuramıyoruz ya. Şu Dominik Efendi'nin pasifinin de gitmesi gerçekten kötü oldu. Çok ağır tanklara karşı derken. Sakin. Ay çok içeride kaldım be. Orada 1400 mü yazdı, ben mi yanlış görüyorum? Oğlum çok sıkıntı. <laughs> Arkadaşlar 2'dir satıyoruz. Böyle giderse bu oyun Lost'a gidiyor. İlk oyunumuzda Lost'ta başlayacağız. Cidden sezona çok güzel bir <laughs> başlangıç. Ay ay. Ya dürüst olayım, Yun Tal'ı çok beğenmedim arkadaşlar. Yani beklediğim damage'i çıkarmıyor. Onun yerine onu derken şunu arayalım bir saniye bir saniye. Tamam ayıkla abi, ayıkla ayıkla. Yeriz onu, yeriz onu, yeriz. Tamam. Abi Zoe'nin tek bana değil herkese kaldırıyor Zoe. Gerçekten yani gördüğünü affetmiyor adam ya. Drake'i vereceğiz. Of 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 of. Hadi be, heyecanlandım o kadar var ya. Oo!
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Yani gördüm geldiğini de hani böyle bir çaresizlik, hani şunu da keseyim bari, şunu da keseyim bari çaresizliği vardı. Çok kötü bir şey zaten. Yani böyle adamın geldiğini görüyorsun, bir şey yapamıyorsun ya. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Şimdi Zoe'ye dikkat etmek lazım ya. Gerçekten yani şu an sadece Zoe ile Allah'tan gelmedi. Bakın yani sesim falan kesildi. Nefesimi tuttum. Adam psikolojimizle oynuyor ya. Yani o uykudayı görünce artık şey oluyorsun böyle hani. Acaba ne zaman öleceğim? <laughs> 2 saniye sonra mı? 3 saniye sonra mı? Hani tuzaklarımı muzaklarımı koyayım da. Abi aynen buradan işleyelim biraz. Güzel. Güzel. Sen al kanka, ben riske atmayayım. Senin canını düşüreyim, sen fazla tanksın. Ay.
Gözlerimizin önünde bir yıldız daha kaydı. Beyler burayı tutalım. Mide gel, mide gel, mide gel.
An ally has been slain.
Ya hala nerelerde fight arıyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın etmeyin ya. Hayır bizde midde tutabilecek adam da yok adam akıllı. Tamam, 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 tamam. Tamam. Şunu baitler miyiz? Ay. Yok, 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 yok. Yok kardeşim. Ben o filmi bana bayağı izlettin sen bir 3-4 kere. Ben onu almayayım. Teşekkür ederim.
An enemy has been slain.
Kanka niye benim arkama saklanıyorsun Allah aşkına ya? Tamam kesin biri, kesin onu da. Yani senin ön planda olman lazım be kardeşim. Neyse shutdown'ı sen al. Biz kastık eyvallah. Zoe ölürse herkes ölür arkadaşlar. <laughs> Şu an bu oyunun mottosu bu. Yalandan bir midi itelim. Aha aha. Qiyana kardeşim emekli olabilirsin şu an. Üstüne düşen her şeyi yaptı çünkü.
An enemy has been slain.
Başka hiçbir şeye gerek yok kardeşim benim. Midi mi itsem acaba? Soldan da Ekko itiyor. Abi bottan gidelim bitirelim ya. Hiç inhibitöre falan gerek yok. Direkt bitirmeyi oynayalım.
Your team has destroyed an inhibitor.
Hadi beyler.
Your team has destroyed.
Uzaklardan şu Kate'i bir darlayalım biz. Vayne geliyor ama.
Your team has
Ay ne kadar kötü bir açıda durdum. Abo.
You have been slain.
Tamam ölmeyi hak ettik. Direkt ölmeyi hak ettik ya. Neyse. Bitti oyun. En azından adamlar oyaladık.
Shut down.
İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.